Selam gençler, bugün sizlerle Twitch için, ay Twitch diyorum, Twitter'ım için fotoğraf düzenleyeceğiz. Şimdi ilk önce Photoscape diye bir uygulama lazım. Düzenleyiciye tıklıyoruz abi. Girecek şimdi. Girene kadar bekleyelim. Sonra bulalım. Şurada bir yerlerde masaüstü olacaktır. Masaüstü. Şimdi bunu büyüteceğiz. Sonra buradan nesne, kırıp araçlar, nesne, şurayı değiştirmek için nesneye giriyoruz. Şuraya tıklıyoruz aga. Foto diyoruz. Sonra geliyoruz, tıklıyoruz. Pardon, oraya tıklamıyoruz. Geliyoruz sonra arkadaşlar. Oy, dur, yanlış yaptım. Şuraya giriyoruz. Burayı yeniden boyutla diyoruz. Pikselliğini yazıyoruz. Mesela ben 2005, tamam. Uzunluk piksellik. Bunu iyice artırayım. 2500 tamamlıyoruz. Sonra kaydet diyoruz. Kaydet diyoruz. Sonra aga bu. Şimdi geliyoruz. Burada böyle bir dosya çıkıyor. Bu olmazsa geliyoruz buna. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni mükemmel bu çıkıyor. Bu olacak. Sonra arkadaşlar kapatıyoruz. Ben birazcık bilgilendirici video olmasını istedim. Sonra ben buraya Twitter'ımı yazdım. Twitter. Şimdi Twitter 100 takipçi, 5 takipçim var şimdiden. Yani biz Trabzonspor'u takip edip Premier Lig'i takipten bıraktım. Şimdi arkadaşlar hemen gidelim. Sonra ne yapacağız şimdi? Bu şey yapmak için giriyoruz. Şimdi profil düzenle. Buradan başlık, fotoğraf yükle diyoruz. Sonra masa üstünde attığım bunu açıyoruz. Ölçekle dediği zaman şöyle yapıyoruz. Uygula diyoruz. Ve olay bitiyor. Arkadaşlar zaten YouTube'a girerseniz mesela YouTube'da girelim mi? Sonra gidelim benim kanalıma girelim. Kanalımda zaten Facebook. Facebook'a tıkladığınızda zaten benim Facebook'um açılıyor. Zaten birazdan az önce bunu attım. Sonra Facebook'um, Instagram'ım, bu neydi bilmiyorum. Ha, Twitter'ım bu.
Sonra bu da Twitch kanalım arkadaşlar, Twitch'im. Şimdi ben bunları nasıl yaptım, bunu birazcık öğreteceğim. Şimdi geliyoruz arkadaşlar. Hakkında tıklıyoruz. Hakkında burada zaten yerler çıkacaktır. Buraya bağlantılar yazıyoruz. Şimdi buraya tıklıyoruz aga. Sonra buraya Twitter, Instagram, Facebook yazıyoruz. Bitti diyoruz. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi bunların hepsi buraya geliyor arkadaşlar. 47 görüntülenme var. Bunların ne alacağız? Şimdi 47 görüntülenmeye girelim bu. Arkadaşlar şimdi ne kadar izlendiğinizi burada anlayabilirsiniz. Şimdi izlenme sürem 15 saniye, 15 saniye, 15 10, ortalama 17 saniye izleniyormuşum. Şu an tabii şu an 50 görüntülenmem var. 50 görüntülenmem var zaten. Ara sıra böyle 47 diyor. Sonra bakın bir bakıyorsunuz 50 görüntülenmez. 14 beğenenler, 0 beğenenler, bir yorum var. O da şimdi benim takipçimdi. O da yazmış işte şöyle şöyle şöyle. Yazmış, senin videolarını izliyorum ve seni beğeniyorum diye bir tane adam vardı. Şimdi bu arkadaşlar bugün kadar iyi günler yayınlar. Size yardımcı olsundan ne mutlu bana.